Bobby kanalından herkese merhaba arkadaşlar.
Ben Robi.
Ben Bobby. Arkadaşlar bugün Strongman Simulator oynuyoruz. Yani dünyanın en güçlü adamı olmaya çalışacak Robi.
Simulator.
Ne yapıyorsun Robi şu anda? Oha, o nedir Robi?
Tuvalet.
Onları çekiyor musun?
Evet. Aa, ben çok güçlüyüm. Çok güçlüyüm.
Üf. Oha, ne kadar para kazandın? Ne kazandın böyle?
Enerji.
Enerji mi kazandın? Sen bunu...
Ben direkt sıradaki haritaya geçiyorum.
Aa, oha, çöp kutusunda mı çekiyorsun?
Aa, ben çok güçlüyüm. Evet. Çünkü ben çok güçlüyüm.
Ama tam çekemedin. Ha, onu çekip arkaya geçiyorsun. Burada neler çekeceksin?
Burası değil benim olan bölgem. Bunu da çekebiliyorum ben.
Hangisini? Şunu mu?
He.
Protein bar. Dev bir protein bar. Robi, o senin 100 katın büyüklüğünde şeyi sen nasıl çekiyorsun ya?
Şuraya bir tane Robi şöyle. Şuraya bir tane Robi. Şuraya bir tane Robi. Şuraya bir tane Robi. Şuraya bir tane Robi.
Ekleyerek çekebiliyorsun. Sen bayağı güçlenmişsin. Çok mu kas yaptın bu oyunda? Ne yaptın sen böyle?
Benim kas gücüm 284. Hadi patates kızart.
Aha, patates kızartması.
Bu kadar yetmez.
Kaç tane patates kızartması çekebiliyorsun en fazla?
Hadi 4 tane patates kızartması.
Ha, daha fazla koyamıyorsun diyor. Üf, çok zorlanıyorsun yalnız Robi.
Ama ben çok güçlüyüm.
Ama yani tonlarca ağırlık çekiyorsun herhalde.
Şunu yerinden oynatamıyorum.
Onu biraz daha level atlayınca mı yapacaksın acaba, yerinden oynatacaksın? Onu acaba 30K'yı geçtikten sonra mı oynatabileceksin onu?
Hayır. Şunu 1000 yapınca falan. Onu da şöyle yapıyoruz.
Çalışıyor musun orada? Ağırlık mı çalışıyorsun? Squat mı yapacaksın? Hadi çalış, çalış, çalış.
Aa, şurada başka şeyler var.
Uf, traktör lastiği falan mı şey yapacaksın, çekeceksin, ne yapacaksın?
İtem.
Daha fazla koyamazsın diyor. Aman canım, o da bir şey mi yani? Demin neler çektin sen? Ama bunda şöyle düz koşu yapıyorsun.
Ben bunu peşime taktırdım ama bana hiçbir şey vermiyor.
Biraz da içecek çek.
Yok, birazcık şunları biraz güce dönüştürelim.
Dönüştür bakalım. Ha, enerjiyi buraya yapıyorsun. Oh. Çalış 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 çalış.
Baby noodle oldum.
Evet.
Noob değilim artık. Baby noodle'ım.
Noodles'ın.
Ben makarna gibi noodle'ım ben de.
Şuradan biraz içecek çek. Evet. Çek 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 çek.
Çok güçlüyüm.
Çok güçlü bir adam oldun sen ya. Hop.
En büyük şeyi çekeceğim.
Dene bakayım. Hamburger mi çekeceksin?
Türkiye. Türkiye yazıyor onda.
Ha, hindi.
İki tane olmuyor. Bunda bir tanesini çok zor çekiyor. Yok, ben bayağı güçlüymüşüm, iki tane.
Üf, üf. Yok artık. İki taneyi de hareket ettirebilecek misin ya?
Çok fazla geldi bu bana. Şu açıldı.
Çek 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 çek. Yani sen yanında onun böyle karınca kadar kaldın. Nasıl çekmeyi beceriyorsun?
Bir bakalım.
Ama çizgiyi geçiremedin.
Şöyle bir boyutumuza bakıyoruz.
Senin yanında dev bir şey o ya.
Hı.
Oo, 5K verdi enerji. Vay be.
Şunu çekmesi daha iyi.
Hadi hadi hadi. Uf. Ana üstüne devrilecek. Allah ezecek seni.
<laughs> Ezmedi ezmedi. Hadi ben çok güçlüyüm. Baby Noodle'ım. Belki bunu çekebilirim. Deneyeyim.
Dene bakalım.
Şöyle alayım.
Aha, oynattın yerinden.
Oha.
Robi oynattın yerinden. Robi öbür dünyaya geçebileceksin. Sığacak mısın oradan arkadan? Aferin sana be. Oha, bu ne böyle? Ne acayip bir yer burası.
Oha.
Yok artık.
Oyun makinesi çekeceğiz. Arka rate geldik. Oyun makinesi çekeceğiz.
Langırt mı o ne?
Bakayım. Langırt çekiyoruz.
Ha? Langırt çekiyorsun. Üf, sen fena bir şey olmaya başladın ya. Dünyaları çekeceksin yakında. Üf, kaç K verdi?
Dünyaları çekenler var ama oraya ulaşması yani bir 3 saat 4 saat falan sürüyor.
Üf.
Air Hockey.
Belki buna bir video daha gelir. Acaba yani takipçilerin çok fazla like'larlarsa, abone olurlarsa.
Yani beğenirlerse, abone olurlarsa bunlar bir video daha çekeceğiz. Da Air Hockey çekemiyorum ben. Air Hockey çok ağır. Olmuyor yani.
Biraz o zaman enerjini şeye çevir, güce çevir.
Bu arada videolarımızı beğenip kanalımıza abone olup like'lasınlar değil mi?
Tabii ki.
Kanalımıza abone olup like atın.
Evet arkadaşlar.
Like.
Unutmayın.
Like, like, like.
Evet, kesinlikle sizden like bekliyoruz.
Ve abone.
Ve abone bekliyoruz. Bütün arkadaşlarınıza, annenize, babanıza söyleyin.
Tam çevirdim.
Onlar da abone olsunlar.
Evet. ROBY-BOBY ailesi büyüsün.
Evet.
Birazcık daha güçlendim. Belki bundan iki tane çekerim.
Olabilir mi dersin?
Üf, zor mor ama çekiyorsun yani. Ağır çekimde gidiyor Robi. Ağır çekimde giden Robi. Üf, iki langırt birden ya.
İki tane.
Bakalım kaç K, kaç K verecek, kaç K verecek.
Langırtlar kaydı.
533 şu anda. 13.000 verdi. Acaba şu anda gücün şeyi yetecek mi? Air Okey'i.
İki tane daha bundan çekelim.
Çekelim bakalım.
Ay.
Devrildi.
Yan bir tanesi ama bir şey olmaz. Onlar kırıldı o şu an.
Evet.
Onun camı kırıldı şu an.
Hı hı.
Bunun üstünde spamlandı ve devrildi. Çok zor olsa da çekiyorum. Bu da bir başarı değil mi?
Kesinlikle bir başarı. Oo, 26.000 oldun. Bence git onu güce çevir, ondan sonra
Yok, 100.000 yapalım.
şeye gel.
Yok, 100.000 yapalım en iyisi.
Yapalım.
Uy. Çok fena devrildi o.
Aha, ters döndü. İçindeki top mop yere düşmesin adamlar filan.
Düştü.
Gitti.
Ama emanetti o.
Hı hı.
Şu bir tanesi sağlam da o emanetti.
Emanetti gitti. Kızacak sahibi.
Onların ikisi de emanetti onların. Onlar çok pahalı.
Evet.
Biz istersen videoyu durduralım. Öyle 100.000 yapıp gelelim.
Olur.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Bayağı 65K oldu enerjin.
Evet. Emanet de o emanet.
Hı hı.
İçindeki bütün toplar falan dağıldı.
Gitti gitti hepsi. Üf, adam arkada neler çekiyor ya.
Orada racing koltuğu, oyun koltuğu, oyuncu koltuğu çekiyor.
Yuh. Hem de kaç tane çekiyor adam ya.
4 tane falan çekiyor.
Ay, o bizi ezmesin, gelmesin yanımıza.
Oyuncu koltuğu değil sadece o. Hani şöyle oyun makineleri var ya, onun koltuklusu.
Hı. Evet. Araba yarışı filan.
Evet. Bazı AVM'lerde falan oluyor. Oha.
Adam her şeyi çekmiş arkadaş, her şeyi.
Adam dünyayı çekiyor. İki tane daha alalım. Biz de burada da emanet de o emanet.
Aa, bak gidiyor enerjisini şeye çevirmeye.
İyi.
Güce çevirmeye.
Evet. Ama o emanetti.
Evet.
Ne yapacağız?
Kızacak sahibi bize. Ne yaptınız benim diyecek langırtıma.
Bayağı. Burada da langırtını yok ediyoruz.
Langırtını parçaladık adamın.
Bak, langırtını yok ediyoruz böyle de.
Evet, 100K olacağız birazdan. Bir kere daha çektim miydi 100K.
Ama bir tane çekelim.
Bir tane çeksen yeterli bence de. Koş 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 koş.
Bak buna kızmayacak herhalde.
Yok, bu güzel. Güzel geliyor bu. Hadi be, 100 olamadı be. Bir daha çek o zaman.
Bu sefer de yüzü geçecek.
Geçsin.
Bir şey olmaz. Daha fazla enerji.
Ha. Fazla enerji göz çıkarmaz.
Evet.
105
Şimdi git bakalım onu güce çevir. Şu 500 falan olacak mı acaba şimdi orası?
Olabilir ama her biri için 1.37 istiyor. Daha artıyor. Hiç videoda çevirmedik mi gücü? Güce nasıl çevrildiğini bilmiyorum.
Evet.
Bakın artıyor.
Hı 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 hı. Yok ya, 500 olması zor onun, o kadar hızlı gitmiyor yani. Bir şöyle 400 falan olacak herhalde anca.
400 olur.
Air hockey'i çekebilirsin herhalde.
Evet. Weak noodle oldum.
Oo.
Bir seviye atladım. Ben baby noodle'dım. Şimdi weak oldum.
Zayıf noodle oldun.
Evet.
Noodle. Noodle makarnası mı oldun sen?
Hayır. Ben kaslıyım artık biraz. Bence 400'e yetecek.
400 olacak gibi duruyor. Yaklaşacak ya da bayağı. Bence yer hokeyi çekeceğiz şimdi. Ve felaket çekeceğiz. Ondan sonra ay, kaç K verecek acaba ya?
Bilmem.
30K falan verir mi tek çekişte?
Yok. Oha. Bobby sen de abarttın. 390'da bıraktı ya.
Tamam.
Keşke 400 yapsaydı.
Dön bakalım şimdi şeye. Hadi bakalım, bu sefer çekmemiz gerekiyor dostum seni.
Oha yok.
Ya dostum sen niye bizi eziyorsun?
Oha.
Dostum bizi de sürükle. Arkadaşım alo.
Alo.
Ne oldu burada? Bir karmaşa yaşanıyor.
Air hockey'im. Aa çekiyorum çekiyorum.
Çekiyorsun.
Ben çok güçlendim.
Ben bundan bir en az 25, 24, 25K bekliyorum.
Bobby. Oha yani. Onun şu kocaman koltuklar var ya, onlarla falan o kadar veriyor.
Hadi be, bir şey var mıydı?
Biz şundan peki biz maksimum ne kadar çekelim?
Belki 3 tane çekebilirsin şu anda.
Bilmem. Ha çekelim.
Çekiyorsun bence bu.
Da bu ne oluyor?
Aha geldi yine adam. Adam yine geldi.
Allah.
Adam yine geldi. Bizimkileri de çeksene dostum. Bizimkileri de götür. Hadi onları da götür. Yardımcı ol biraz ya.
Oha! Emanet de onlar. Emanet.
Bence üçlü üçlü onu çekmek daha mantıklı bak. 20K aldın.
Peki şunu denesek.
Şu adamdan kalırsa deneyeceğiz.
Evet adamdan kalır.
Ha iki tane şimdi çılgın var ha. Yarışıyor onlar.
Yok.
Yok yok, buna gücümüz yetmiyor. Ah, hakikaten biz çok daha weak noodle'ız yani.
Tamam yerinden bir milim şu bakın şuradaydı, şurada oldu.
Evet.
Abici beni çekme bari.
Allah'ım üzerimizden tren mi geçti? Ne oluyor öyle?
Lan beni çekme bari beni. Üstümden az önce 3 tane langırt geçti ama.
Evet.
Ne yapacağız?
Emanet tonlar, emanet.
Çok güzel geliyorlar. Ortadakinin durumu iyi.
Evet.
Biri ters dönmüş, biri yan dönmüş.
Şimdi
43K olduk.
biraz enerjiyi çevirelim.
Çevirelim bence. Belki iki tane birden şey çekebiliriz. Ya da şeyi, bilardo masasını çekebiliriz.
Evet.
Adama baksana, bizim kaç katımız ya. O neymiş?
Kinder Ripped.
Kinder Ripped.
O ne ya?
Bayağı daha bize göre çok büyümüş yani.
Evet, bayağı kaslı.
Evet.
Ama 400 geçtik.
Geçtik geçtik canım. Evet.
Bitti.
Hadi bakalım şimdi bilardo masasını bir deneyelim.
Evet. Adamdan bize kaldıysa ama.
Yani adam ne bulursa çekiyor ya. Üçer beşer çekiyor ya. Hadi Robi, yapabilirsin. <laughs> Yok, hoplasan da olmuyor, zıplasan da olmuyor.
Şunlar dur bir denemek istiyorum.
Yani bunları hiç çekemeyiz herhalde. Bunlar daha büyük.
Ha, adam şundan çekiyor.
Hem de kaç tane çekiyor. Oo, arabayı keşke getirseydin Robi, bağlayıp arabayla çekseydin.
Bir herhalde 1,5 saatte falan bunu sona ulaştırabilirim, değil mi?
Yani hiç kıpırdamıyor ki. 1,5 saat sonunda güçlenip yapabilirsin herhalde anca.
Evet. Arkadaşlar ben yani şimdi biraz daha güçleneyim. Az önce üstümden Air Hockey geçti ama ben arkadaşlar bir o adamlar kadar falan olayım.
<laughs>
O zaman bir videoda.
Tamam. Bugün içinde akşam bir video daha patlatalım. Tamam mı? O zamana kadar görüşürüz.
Bye.
Bye.